Adem abi, normalde
Buraya geçiyorum.
şifreyle açabilirsin zaten, şifreyi sen biliyorsun.
Tamam.
Bu kartla burayı açıyor.
Tamam.
Doğru mudur? Önde gene bunun altında kilidi var. Kilitle de açabilir. Gel buradan da açar.
Tamam.
Gel abi içeriye.
İçeriye. Tamam.
Kapımızda hidrolik fren sistemi devrededir. Kapıyı kapatır.
Aynen.
Buradan da abi aynen radar görüp açıyor. Şu an radar gördü.
Aynen. Müdahale etmeden kendisi açılıyor.
Yok. Aynen öyle. Şu an otomatikmen kapattı.
Tamam. Tamam, geliyorum.
Aynı kartta iki yerden, üç yerden açıyor. Doğru mu?
Aynen.
İki yerden kartla açabilirsin.
Süper.
Aynı senin eski şifrematiğin vardı, doğru mu?
Aynen. Görüntülü diyafon.
Evet. Buna da o kartları gene tanıttık. Şu an kart üçüncü kapıyı gene açıyor, doğru mu?
Evet. Evet.
Üç yerden açıyor.
Evet.
İçeride gene aynen hidrolik var.
Ağrı Patnos, Günay Elektrik, Murat Usta'ya sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Abime hayırlı uğurlu olsun. 543 859 36 03 iletişim numaralarımız.